Kocaali'den herkese tekrar merhabalar. Bugün sizlere müstakil parsel, müstakil havuzlu, beş artı bir, denize yürüme mesafesinde triplex bir villayı tanıtmaya çalışacağız. Dilerseniz içeri girebiliriz. Ön bahçe kullanım alanı, veranda ve pergolesi yapılmış. Havuz arka tarafa konumlandırılmış. Oldukça geniş bir havuzu var. Alt katta salon, mutfak ve lavabo var. Salon yaklaşık otuz beş metrekare kadar. Yerler parlak granit malzeme yapılmış. Tavanlarda spot aydınlatma var. Televizyon ünitesi ahşap ve ışıklı olarak dizayn edilmiş. Aynı zamanda aşağıda rafları var. Mutfak dolapları oldukça geniş ve kullanışlı. Aynı zamanda bir barla ayrılmış. Bu ayrılan bölümde de dolaplar ve çekmeceler var. Hemen buradan havuza çıkışı var. Karşımızda alt kat lavabosu. İkinci katta üç oda ve bir ortak kullanımlı lavabo var. Hemen sağımızdaki oda yaklaşık on beş metrekare kadar. Ebeveyn banyolu bir oda. Burada ebeveyn banyosu. Bu ev aynı zamanda denize çok yakın. Denize altıncı parselde kalıyor. Burası ikinci kattaki ortak kullanımlı lavabosu. Burada on iki metrekare kadar balkonlu bir odası var. Burada yine on metrekare kadar aynı balkona açılan üçüncü odası bulunmakta. Üçüncü katta iki oda ve bir ortak kullanımlı lavabo var. Bu ev aynı zamanda tüm katlarda yerden ısıtmalı, yaz kış oturuma uygun. Burada yaklaşık on iki metrekare kadar teraslı bir odası var. Tavanlara spot aydınlatma yapılmış. Yerler granit malzeme.
Burada da üçüncü kat duş ve lavabosu bulunmakta. Beşinci odası yaklaşık on altı metrekare kadar. Hemen karşımızda mini mutfak var. Yerler parlak granit malzeme yapılmış. Tavanlarda spot aydınlatma. Bugün sizlere beş artı bir müstakil parsel, denize oldukça yakın triplex bir villayı tanıtmaya çalıştık. İyi günler dileriz.